Ya ne ne?
Ne deme bana ne ne? Ne deme bana ne ne? Deme!
Vurma kızıma. Halasının oğlu.
Sen sikeyim alışımı.
Halasını sikecek.
Fatoş halama söyleyeceğim.
Söyleme.
Söyleyeceğim.
Söylemeyeceksin. Söyle. Söyle de göreyim seni. Sö söyle de alana göreyim. Özür dileyeceğim alandan.
E sen küfür ettin halama.
Bana cevap verme. Başkalarıyla geziyorsun, bana evde cevap veriyorsun.
Ya kimle geziyorum ya?
Ee, şeyle gezmiyor mu? Hmm, neydi?
Bilmem.
Neydi?
Atilla değil. Senin şeyiniz.
Atilla'yla geziyorsun.
Hayır, onunla gezmiyor. O, o piçi bıraktı.
Geziyor.
Şey, neydi?
Hem alıyorum hem de bağışlıyorum.
Neydi o?
Atilla.
Hayır değil. Neydi Tuğçe?
Kimse değil be.
O çocuğun adı neydi?
Ağlama bana.
Ya git.
Bana. Bana Bana bağırma.
Yapma kızıma lan! Kızımı bırak lan. Sen dövesin diye mi doğurdum onu be amcık?
He?
Ne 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 soruyorsun? Sor ne?
Bana ağlama bak. Bana ağlama. Bana ağlama.
Onun sevgilisi yokmuş.
Sen kimsin de ağlıyorsun bana?
Aa, artık sevgilisi yokmuş. Bırakmış oğlum.
Anne var anne.
Yok annem yok.
Bir daha yap, yaptığın zaman, sevgilimi aldığım zaman de senin canını sıkacağım. He.
Onu evlendirmeyeceğiz değil mi oğlum?
Evleneceğim ben.
Evlen de göreyim bakayım. Evlen de göreyim.
Evleneceğim, sana ne?
Alının oğlunla evleneceğim.
Kimin oğluyla?
Alının oğlunla.
Hala.
Halamın oğluyla mı?
Evet.
Ha, hangisiyle
Mal mısın oğlum sen?
Sen kimin lan?
evlendi? <laughs>
Piç! Sen piç misin?
Bana bak.
Sen e, hortumda mı çıktın abla? Sen hortumda mı çıktın? Bak ne yaptın haline? Ne yaptın? Görüyor musun halini? Sen yaptın bunu sen! Atilla piç yaptı onu, Atilla piç! O sokayım altını, Atilla piçine böyle sokayım götüne.
Sen ne soruyorsun bana?
Sok oğlum sok.
Ulan bana ne bana lan? Bana bağırma!
Sen ne soruyorsun bana ama sana ne? Sana mı soracağım ben?
Ağzına sıçtım onu.
Atma.
Ağzına soktum onu.
Atma sakın.
Gel yanıma böyle konuşalım. Gel buraya gel. Onu bırak elinde.
Telefon mu çalıyor?
Telefon çalıyor.
Titreşimde.
Manitam arıyor.
O sikeyim mi?
Efendim? Kimi aradınız?
Tanımıyorum ben seni. Hayır. Tanımıyorum. Ne?
Alo.
Ne ne? Sen kimi soruyorsun bana?
Ulan sen, ulan sen bana bağırır mı?
Ne gördün sen telefonumda ne?
Sen konuş, manyak mı konuşuyorsun bana?
Hayır bağırmıyorum.
Kanattın elini.
Sen kanattın.
Ben kanattım mı? Ben kanattım mı? Allah kanattı mı? Göster ver sen ki burada. Kanattın.
Manyak mısın sen?
Sen kim manyak? Sen misin manyak? Manyak.
E maymak.
Manyak. Manyak. Piçmiş sen.
Bana bak, piç deyip durma.
Bakacağım sana telefonu.
Kahveleri dökeceksin.
Sen telefonumda ne gördün de bana böyle yapıyorsun?
Canavar! Canavar piç gördüm.
Çocuk mu gördün?
Canavar piçi gördüm. Evet.
Gel yanıma gel. Gel hesap sor.
Geliyorum. Sen bana hem sen, sen hesap soracaksın sen kendine.
Evet. Evet sana hesap soracağım.
Sen bana hesap soracaksın.
Of! Vurma kızıma lan!
Sen lan!
Bana bak!
Sen bana hesap soracaksın.
Evet.
Ben sikerim senin hesabını. Hoş musun sen?
Ne?
Yok bir şey lan.
Ne ne ne?
Bana bağırma.
Ne dedi?
Acıyor zaten kolun.
Ne dedi?
Acıyor bak.
Ne dedi diyorum?
Ulan hayır lan. Bak bağırma bana bağırma. Bağırma. Bağırma.
Özür dile benden o lafı söylediğin için.
Bıyık. Bıyık.
O lafı söylediğin için özür dile. O lafın ne demek olduğunu bilmiyorsun.
Bıyık. Bilmiyorum tabii ki abla.
O yüzden özür dile. Özür dilerim ablacığım de.
Özür diliyorum abla. Bu kadar söylemiştim abla.
Şakadan söyledin ama kötü bir laf o. Beni ağlatacaksın şimdi işte.
Elleme bak kolun acıyor zaten.
Acıyor senin yüzünden acıyor. Bağırıyorsun bana.
Benim yüzümden.
Evet senin.
Benim yüzümden. Ben yaptım.
Evet.
Işık var sen.
Sen yaptın işte sen.
Ver şunu kapat artık. Kapat dedim ben.
<laughs> Tamam.
Ablamı çek. Kolunu çek.
Tamam. Git.
Ne var kolumda?
Anne çek.
Çekmiyor.
Çek.
Çekmiyor.
Ya sen kendini bir bok mu sandın ya? Sen kendini bulak mı sandın? Al bokumu ye. Bokumu ye. Bokumu ye.